لله رب العالمين. الفاتحة.
Bugün aynı zamanda Çanakkale Zaferimizin 106. onur yılını idrak ediyoruz. Çanakkale bizim mahşerimizdir. Milletimizin yeniden dirildiği, imanın imkanı yendiği yerdir. Atalarımız Çanakkale'de vatana, bayrağa, sancağa el uzatanlarının elini kırıp attığı, Çanakkale'yi geçilmez kıldığı, cihan tarihinde eşine az rastlanır bir kahramanlık destanı yazdı. Bu destanın her sayfasında kahramanlarımızın adı var. Mustafa Kemaller, Yüzbaşı Hakkı Beyler, Seyit Onbaşılar, Niğdeli Aliler ve nice kefensiz yatanlar. Onlar dünya tarihini değiştirdikleri gibi milletimizin kaderini de yeniden yazdılar. Bize cennet bir vatan bıraktılar. Bunun için bastığımız yeri toprak diyerek geçmiyoruz. Biliyoruz ki toprağı sıksak şüheda fışkıracak. İşte böyle şanlı bir günde vatana şahit yazılan şehit ve gazilerimizin kıymetli aileleriyle birlikte olmanın onurunu yaşıyorum. Bugün vatan için aziz canlarını feda eden 13 kahraman şehidimizin kıymetli ailelerine ve gözlerini kırpmadan ölümün üzerine yürüyen 15 gazimize milletimizin şükran duygularının bir ifadesi olarak devlet övünç madalyalarını takdim ediyoruz. Şehitlerimizin kıymetli aileleri, sizler devletimize, milletimize emanetsiniz. Kıymetli gazilerimiz, sizler devletimize, milletimize emanetsiniz. Ben de vali kardeşiniz olarak her daim yanınızdayım. Bir kez daha başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşları olmak üzere Bir kez daha şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Gani gani razı olsun. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler, uzun ömürler diliyorum. Evet, şimdi nöbet sırası bizde. Aziz şehitlerimiz, bu mübarek vatan toprağında, nazlı hilalin gölgesinde müsterih olunuz ki emanetiniz canımızdan aziz bilerek yaşatıyoruz, yaşatacağız inşallah. Rabbim milletimizi, devletimizi, cennet vatanımızı kaim ve daim eylesin. Sağ olun, var olun, vatan sağ olsun.